Dünyanın dört bir yanında her milletten farklı katılımcıları olan motor kültürü Türkiye'de de yıllardır karşılık bulan bir kültürdür. Motor sahiplerinin genelde uzun yıllar sahip oldukları, bakım, onarım ve tasarım yaptıkları motorları en bilinen modern hobilerden biridir. elli bir yaşındaki deri tasarımcısı söz konusu motor tasarımcılığını üst seviyeye taşımış bir tutkun olarak ün salmıştır.
Erkan Bostancı,
Baba mesleği olan dericiliği çocuk yaşından beri sürdüren, yine çocukluğundan beri tutkusu olan motorculuğu iki bin yedi yılında birleştirmeye karar vermiş ve satın aldığı yarı motor yarı otomobil türü trike olarak bilinen üç tekerlekli aracını adım adım deri tasarımlarla kaplamaya başlamıştır. Tekerleklerinden farlarına, oturağından egzozuna ve hatta aracını kapsayan tüm yan parçalarına kadar deri malzemeyle kaplayan bu tasarımları yaparken şablon ve tema kullanmamış, aksine her yeni tasarımını özgün biçimde dizayn etmiştir.
Erkan Bostancı,
Bir süre sonra yaptığı tasarımın özgünlüğü ve belirginliği artınca profesyonel motor tutkunlarını da aşarak herkesin dikkatini çekmeye başlayan motor ve tasarımcısı önce Türkiye'de sonra dünyada birçok kitlenin ilgisini çekmiştir.
Erkan Bostancı,
Her fırsatta doğa ve toplumsal farkındalık olgularının hassaslığını da dile getiren yaptığı motor tasarımının üzerinde orman yangınlarına dikkat çekmek için iki fide bulundurmakta ve her fırsat bulduğunda toplum adına yararlı derneklerin etkinliklerinde boy göstermektedir.
Erkan Bostancı.